Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün bu güzel havlumun nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğeni, beğenirseniz beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Daha önce sinek kanadı dağ yapılışını anlatmıştım. Bir önceki videomda izleyebilirsiniz. Şimdi size bu güzel motifin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Bu motifi yapmak için yani birebir renklerini de vereyim size. beş yüz yirmi dört pudra pembesi, yedi yüz yetmiş dokuz şöyle göstereyim, fuşya pembe, yedi yüz yirmi sekiz yeşil ve beyaz kullandım aralarına bağları yapmak için. Ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki arasını sayıyoruz, iki dağımızın arasını ve ortasına yapıyoruz. Benim e, yeşilimin beş gözem olması lazım ama beyazdan altı gözemle başlayacağız arkadaşlar. dört gözem yanlarda bıraktım ve altı gözemin ilk beşinci gözeme battım. Şimdi ikinciye batıyorum ve ilk gözemimi oluşturacağım arkadaşlar. iki, tekrar batıyorum. Bu üç, şöyle dört, şu beş ve geriye batıyorum. İlk gözlemim içine geliyorum. Bakın altı gözlemden yeşil batınca beş gözlem oldu ve ilk gözüme geri dönüyorum arkadaşlar. Ben bunu ikiye kadar eksilteceğim arkadaşlar. İki gözlem kaldı. Geriye döndüm. Tek gözleme düşüreceğim arkadaşlar. Fakat burada büyük yapacağız. Çünkü yapraklarımızı yapmamız gerekiyor buraya. Bakın şöyle bak, gayet güzel gözüküyor herhalde. Evet, büyük bırakmam gerekiyor. Evet. Şimdi şuraya geri dönüyorum ama çok az bir şey. İlk yaprağımı yapmak için bakın. Şöyle yapayım. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Çok az bir şey. Şurada gördünüz mü? Çok az. Şuraya iki tane gözlem yapacağım. Çünkü yaprağımı oluşturacağız. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bakın. Şu yaprağımızı yapacağız. Şurasını. Evet. Bir. İlk gözlemi yaptım.
iki. Şimdi arkadaşlar bunu tam altıya kadar çıkacağım. Geriye batıyorum. Geriye ilk gözlemin içine batıyorum. Gözüküyor değil mi? Evet. Şimdi bir, altı tane gözlem oluşturacağız arkadaşlar toplam. iki, ikinci gözüme battım. İkinci gözüme tekrar battım arkadaşlar. Şu anda üç oldu bakın. bir, bir, iki, üç tane, altı tane olacak arkadaşlar. Şimdi altı gözlem oldu arkadaşlar. Geriye batıyoruz. İlk zürafama, yani gözlemimi. Şimdi ilk başta ve sonunda ikişer tane iki kere batıyorduk gözlem oluşturmak için, artırmak için. Şimdi batmıyoruz. Her gözleme tek batarak eksilteceğiz arkadaşlar. Sıfırlayasıya kadar, yani bir, bire kadar eksiltelim. Sıfırlamayı da göstereyim. Şimdi arkadaşlar yaprağım oluştu bakın. Bir kaldı. Sıfırlamak da şu. Ortasına batıp buraya bir düğüm atıyoruz arkadaşlar ve sıfırlama bu. Bakın yaprak şeklini aldı. Bunu buradan kesiyoruz ve diğer yaprağımızı yapacağız arkadaşlar. Bunu böyle biraz bu yana kaydıralım. Ve şimdi buraya düğüm atalım. Diğer yaprağımızı yapalım. Yine aynı şekilde ikide başlayıp altıya artırıyoruz ve sıfırlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi buradan başlayacağız. Evet, iki. Bunu da bitirelim. Ortasını başlayalım arkadaşlar. İki yaprağımı da bitirdim. Şimdi ortasının pembesini başlayalım arkadaşlar. İki yaprağın ortasına yapacağız arkadaşlar. Ben yaprağın birini şöyle elimin arkasına koydum. Düzgün çalışmak için. iki ile başlayacağız. Arkadaşlar beşe kadar çıkaracağız. Aynı yaprak modeli gibi beşi olunca bitireceğiz. Bakın bir, iki, iki yaprağımızın arasına başlıyoruz. beş yapalım bunu da. Şimdi arkadaşlar bu bakın beş oldu. Ben ipimi kopardım. Biraz uzun kopardım. Şuradan ekleme yapmak için. Şimdi koyu pembemizi alalım ve sabitleyelim.
Bakın arkadaşlar, şu iki, ikinciye kenarlarda birer tane bıraktım. İkinciye sabitledim. Ortada bir tane daha bırakıyorum ve şuraya üçüncü yani dördüncüye tekrar ilmek atıyorum. Ortasını dolduracağız. Onu oluşturmaya çalışıyorum. İplerimi mahsus uzun bıraktım. İç kirlilik yapmasın. Yani ekleme yerleri belli olmasın diye. Şimdi şuradan kesince ekleme yerlerimiz belli olacak arkadaşlar. Evet, şimdi buraya on üç tane uzun fırçık bırakacağız arkadaşlar. Şurayı oluşturabilmek için bakın. Şurayı oluşturacağız. on üç tane. Şu ilki. Geriye dönüp battıktan sonra on üç tane, boyutunu size kendinize göre ayarlayın. Ve on üç tane olunca tekrar buluşalım. üç oldu arkadaşlar. Şimdi şu fırçığıma geri batıyorum. Şimdi her fırçaya bir gözlem oluşturacağız arkadaşlar. Batarak dolaşacağız. Bakın tek tek. on üç tanesine de batacağız. Şimdi etrafını dolaştım. Şimdi şuraya geri tekrar geri döneceğiz. Bakın. Geri dönerek ta başa, ilk başa geri dön, tek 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 batarak geri döneceğiz yine arkadaşlar. on üç tane olacak burada da. iki, şu üç, bakın başa kadar geldim. Bu ipimi koparmıyorum arkadaşlar. Burada böyle koyuyorum. Şimdi pembe, şu pudra pembesi ipimi alacağım. Şimdi pudra pembemi ilk gözeme battım arkadaşlar. Sabitledim. Buraya altı tane uzun, yani biraz uzun olmak kaydıyla çok da fazla değil. Fırçık yapacağız. Bakın bir. Aynı gözün içine, ilk gözün içine altı tane. Altıncıyı da yaptım. Yine aynı şekilde ilk son gözümün üstüne batıyorum. Yani fırçığım diyeyim, pipirik deyin, siz nasıl derseniz. Bakın geriye doğru dolaşacağım arkadaşlar bunu. Badem yapacağız yani. Bir, her fırçığıma, pipiriğime batmak zorundayım.
üç. Ben sola da gidiyorum, sağa da gidiyorum arkadaşlar. Oldu. Şimdi beş oldu arkadaşlar. Bakın altı tane pırpırın üstüne beş oldu. Şimdi ilk gözüme batıp sıkı yapacağız. Çünkü eksilteceğiz. Sıkı yapmazsak bir dahaki sırada yine beş olur. Bakın sıkıca yaptım. Şöyle daha net gözüküyor ama evet. Şimdi burada dört gözlem yapacağım. dört, üç, iki ve bir sıfırlayacağız arkadaşlar burayı. Şu bir, iki, üç. İp atma yok arkadaşlar. Gideceğiz, geri geleceğiz. dört, bakın şu dört oldu. Şimdi buraya tekrar sıkı bir düğüm atacağız. Üst, üstteki zürafaya geçerken şey pipiriye geçerken diyeyim artık. Tekrar üç üç yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç. Tekrar ilk ilmeğe geçiyoruz. Sıkıca bir düğüm atıyoruz. Yani üst tarafa geçiyoruz. Bu sefer ikiye. Tekrar sıkıca bir düğüm atarak üst tarafa geçiyoruz. Şimdi bir tane kaldı gözlemimiz arkadaşlar. Biri de yaptık. Ve üste çıkıyoruz. Tekrar sıfırlıyoruz arkadaşlar. Tek kalan gözlemin içine batıp sıkı bir düğüm atıyoruz. Bu böyle. Şimdi bundan bir tane şurada boşluk bırakacağız. Şu gözleme fuşya pembe olan iş yapmayacağız. Sonra buna bir tane daha badem yapacağız. Yani burada toplam altı tane olacak bademimiz. Ben sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın altı tane badem oldu. Bir yaptım. Bak ilk e, gözlemime yaptım. Bir gözlem bıraktım. Bir de üçüncüye tekrar yaptım. Yani bir yaptım, bir bıraktım. Sıramı tamamladım. Şöyle arkasına çeviriyorum. Şu ipimi, fuşya pembemi koparmamıştık. Koparmayın demiştim. Tekrar geriye döndükten sonra ilk uzun fırçamın içine batıyorum. Bakın. Şimdi bunu yaprağıma sabitleyeceğim. Yaprağıma sabitlememin sebebi kıpırdamasın. Bakın bir sayıyoruz. iki ve üç. Üçüncü üstten üçüncüye bakın şu şekilde sabitliyoruz arkadaşlar. Şimdi artık kontur geçeceğiz arkadaşlar. Etrafını dolaşacağız. Yani her gözeme batacağız. Sık iğne olarak. Şu şekilde.
İlk bademimi dolaştım arkadaşlar. Bakın şimdi ikinci bademimin en altından batıyorum ve birleştiriyorum arkadaşlar. Etrafını fuşya pembeyle dolanacağız. Sıkıca düğüm attım ve tekrar her gözümün içine batarak kontur gideceğiz arkadaşlar. Bunu bitirelim artık. Şimdi arkadaşlar ben dolaştım. Bakın burası bitiş noktası. bir, iki, üçüncü yine sayıyoruz ve üçüncüye ipimi sabitliyorum. Oynamasın diye. Bakın. Ve bitti arkadaşlar. İpimizi keselim. Şöyle çevirelim. Bakın. Ütüleyince daha düzgün oluyor tabi. Şu ütülenmiş hali. Evet. Beğendiyseniz videomu beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. İyi günler.